Aslında sezonun bir göstergesiydi. Hem Galatasaray adına Fenerbahçe'nin defansif anlamda özellikle sezon başından beri zaaflarının da net bir röntgeni çizildi bu maçta.
Çok güzel bir noktaya değindiniz hocam. Yani sanıyorum bir tek büyük maçlar içerisinde o da Trabzon'un en yeni teknik direktörüyle en çalkantılı, en yarıştan kopmuş rehavet içinde olduğu maçta.
Tabii.
Onun dışında galibiyeti yok
Ama şimdi baktığınızda bir tek derbilerde o maçta dörtlü savunma oynadı.
Fenerbahçe'nin Jesus.
Bir de devamı bu maçta yaptı.
Burada.
Ama şimdi dediğin nokta çok önemli. Yeni bir hoca Trabzon'u tanıma anlamında Fenerbahçe'ye karşı Kadıköy'de oynuyor. Bir de oyun ve oyuncu kalitesi, şimdi Galatasaray'la Trabzon'u aldığımızda bu sezon itibariyle özellikle oyun kalitesi anlamında dağlar kadar fark var. Yani dolayısıyla Trabzon'un yenmiş olması, Fenerbahçe'nin bir derbi kazanmış olması hani ölçü buraya kadar gelirken, evet, bu derbiye gelirken bir ölçü olarak alınacak bir ölçü değil.
Resmi değiştirmiyor. İstisna olarak kalır, evet.
Ama Jesus'u tebrik ediyorum. Ne yaparsa yapsın sonuç itibariyle olumlu veya olumsuz sezonu 3 puanla kapayacak Fenerbahçe. Yani
Sahaya çıkmadan.
bak çıksa bu Jesus'la o bile soru işareti.
Şimdi yeri gelmişken sorayım. Tabii biz derbiyi ve Galatasaray'ın şampiyonluğunu konuşacağız ama Beşiktaş bu fırsatı çarşamba günü Konya karşısında nasıl değerlendiriyor?
Yani şimdi hafta sonu itibariyle işte önem teşkil eden yıldız seviyesi, yani yıldız 5 yıldızlı bir maç haline gelmiş. Elimize bir maç geldi. Hani MHK elimize bir çocuk doğdu.
Hı.
Şimdi buna bir hakem bulacaklar. Çünkü önem teşkil ediyor artık.
Tabii.
İkinci ligde. Siz, sevgili Kosova dediğin gibi daha önce de ikincilik ekonomik anlamda da önemli.
Yani bu sene sadece ekonomik anlamda ve prestij olarak.
Tabii yani netice önünde bitireceksin.
Ezeli rakibinin önünde bitireceksin ne olursa olsun.
Yani önümüzdeki etabın haftanın 7 maçından en önemlisi o. MHK de ona göre bir seçim yapacak. Belki bugün Fenerbahçe kazanmış olsaydı neleri tetikliyor gördün mü? Sirayet ediyor.
Tabii.
Yani buradaki bir maç mesela önümüzdeki hafta bir MHK'nin artık seçimini daha inceleyip sık dokuması gibi. Beşiktaş'ın kendi açısından maçın önem teşkil etmesi, motivasyonu, konsantrasyonu farklı olacak. Bu arada Konyaspor da son 3-4 haftanın performansı yükselen bir takım.
Toparlanan takımlarından biri. Evet.
İyi oynayan bir takım. Maç Beşiktaş stadında Beşiktaş Konya maçı güzel bir zevkli maç olabileceğini düşünüyorum ben o maçın.
Evet, çarşamba günü tabii Giresun, Antalya ve İstanbulspor Ümraniye maçları da Süper Lig'e veda edecek son takımı belirleyecek. Diğer yandan Beşiktaş Konyaspor'u yenerse ligi ikinci sırada tamamlayacak. Bu arada Galatasaray'ın kutlamaları devam ediyor. Nef Stadyumunda seyirciler bu coşkuyu oyuncularla birlikte yaşıyorlar. Hem kupa töreni olacak hem sanıyorum küçük bir konser olacak Nef Stadyumunda. Ama tabii şu da var. Şu anda Galatasaray taraftarından daha mutlusu yoktur. Şampiyon çıkıyorsun. Ezeli rakibini bir kez daha farklı mağlup ediyorsun.
Var.
Şampiyonluğu taçlandırıyorsun.
Var. Daha mutlusu var bence. Yani oh nihayet sezon bitti diyen bir Fenerbahçe taraftarı var bence. Yani çektikleri işkenceden dolayı. Hani belki hani ironi ben o ironi yapıyorum ama hani birçok fırsatın gelip tepilmesi yani kahreden bir şey.
O kadar o tabii ama o zaman yaşanmış. Yani bu akşam için değil.
Hani artık sezon bitti, bir rahatlama diyeyim, mutluluk diyeyim. Tabii mutluluk anlamında yani ben espri yapıyorum, Galatasaray'dan mutlusu yok. Ama inan Fenerbahçe taraftarının da sezon bittikten dolayı yeter artık, rahatladık dediğini duyar gibiyim.
Tam maçın yorumunu yapmaya başladığınız ilk cümlelerde şunu hissettim hocam. Yani Jesus taktik, teknik, kondisyon bunlardan bahsetmiyorum ama bu oyunculara bu maçı kafada da hazırlayamamış bence. Değil mi?
Maçtan önceki açıklamasını eğer şahit olduysan, biz özel bir motivasyon ve konsantrasyon gerek yok. Derbi maçı derbidir. Bu maça futbolcularımız böyle bir açıklama yapmış.
Ya onu öyle söyledi de bu maç ha yani dersin arkadaşlar değil mi?
Böyle bir açıklama yaptığı için söylüyorum hani soruna binaen.
Aha.
Dolayısıyla hani hiç bu derbiyle ilgili kendinde nasıl olsa bu futbolcular hazırlanmıştır mental yapısı ve mantığıyla hiçbir dokunuş yapmamış. Kendisi de bunu dile getirdi. Dolayısıyla dediğin gibi sıradan bir maç olarak görmüş.
Hatırlayacaksın hocam, Rıdvan Hoca da sezon boyunca en büyük probleminin oyuncularla iletişim olduğunun altını çiziyordu Jesus'un. Yani mesela Arda'yı değil mi bütün sezon boyunca kullanması, kullanmaması, zira Zayt meselesi.
Burada
Burada oyuncularla da bir birlikteliğini görmüyor.
şöyle var, yani iletişimi kurmada mı problem yaşıyor yoksa iletişimsizlik mi yaşıyor? Ben iletişimsizlikten yana, yani iletişim yok.
Evet, öyle de tarif ediyor. Evet.
Hani belki iletişimi kurarken bunun üslubu belki yanlış oluyor. Yani bazen futbolcuya vuruyor, ediyor, kızıyor, bağırıyor, gel git diyor. Şimdi bu da bir iletişimin şekli, üslubuna göre hareket edilir. Ama ben daha ziyadesiyle o sahanın haricinde iletişimin olmadığına inananlardanım. Ve bunun da olumsuz getirileri çok olur.
Hatırlayacak mısınız? Arkadaşlar da düzelsin eğer yanlış söylüyorsam. İlk Galatasaray maçından sonra orta sahada toplama falan filan.
Bunlar dekor. Yani bunları ben iletişim, oyunculara veya Altay'a yaptığı destek, evet destek olması lazım. Ama şu maça takımını kafada, bunu söyleyebilirsin röportajda. Ama kafada hazırlamadığında sahada net ortaya çıktı. Yani bir iki oyuncu dışında isyan eden var mıydı? Yani böyle Galatasaray'la oynuyoruz.
Bu maçta mı?
Evet, isyan eden Fenerbahçeli görüyorum.
Ben bir iki oyuncu hangi mesela hani bir iki oyuncu hani
Ya hayır, var mı mıydı diyorum yani. Bir iki oyuncu sayabiliyor muyuz? Birazcık Arda ilk yarıda o kulübede isyan etti, kart gördü.
İrfan der belki İrfan Can yok yok kaleciden bahsediyorum.
Ha, kaleci İrfan Can. O kulübede sarı kartı gören de kahveciymiş.
Kurtarışlarıyla öyle mi?
Evet, evet.
İsmail'le yan yanaydı ki kahveci olması normal çünkü İsmail atılırdı.
Evet. Atılırdı.
Sağda kart gördü hatırladığım kadarıyla.
Evet, doğru. İki İrfan Can o zaman. Biri kulübede, biri kalede biraz isyan etti.
Evet. Ama isyan şekilleri yani ne kadar ölçüleriyle doğru veya değil o da tartışılır.
Hayır canım, yani hani biraz tabii tartışılır.
Burada şunu hani burada as olan isyanı edecek kişi Jesus. Yani diğer maçları baz aldığında çok pasif kaldı kenarda. O aktif, proaktif bir şekilde oyunun içerisine dahil olan futbolcusuna karşı, pozisyonuna karşı bugün görebildin mi?
Yok. Bu arada tabii Zaniolo'nun golü her şeyi bitirdi.
Herhalde kafada gitmiş Jesus'ta. Kafasında gitmiş o da ki bu kadar kenarda pasif durdu.
Peki bu görüntü, ezeli rakibin şampiyonluk kutlaması, oyun olarak hakikaten sizin dediğiniz gibi sürklase etmesi, kupa finaline nasıl aksedebilir?
Şimdi şöyle en azından kulüp olarak futbolcular Jesus bence hani gitmeden bir kupa kazanma adına daha farklı bakmaları gerekir.
Kupayla veda.
Başakşehir'le oynayacaklar.
Evet, İzmir'de.
Kolay bir rakip.
O tıpkı Konya gibi Başakşehir'de toplanma sürecinde son hafta.
Aynen o şekilde. Zaten bu hafta Adana Demirspor gibi bir takımı Adana'da 3-2 yendi.
Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Doğru hocam.
Başında Emre Belözoğlu gibi bir hocası var. Kaliteli oyuncuları var. Zevkli bir Türkiye Kupası finali. Ha, bu kafayla ama bu maçtaki gibi bir ya olursa zaten çok
Öyle olmayacağını. Bir kere İzmir'de büyük bir taraftar desteğiyle oynayacak.
yani ne olursa olsun Fenerbahçe ilk Galatasaray'la oynadığında da büyük bir taraftar desteğiyle oynadı. Aynı skorla bitti. Yani ben sezonu Fenerbahçe adına olumsuzluklar paletinde ilk böyle 6-7. Haftadan sonrasını özellikle olmak üzere Jesus'a yazarım.
Evet. Büyük. Sonuçta başarıyı da mesela nasıl Okan Buruk'tan bahsediyorsak şu anda
Bak ama şöyle bir şey var.
Biz ne diyoruz Galatasaray'ın şampiyonluğunda sıralamada? Okan Buruk diyoruz. İşte iletişimi, sistemi, tekniği, kurgusu.
İstikrarı.
Icardi diyoruz sonra. Sonra diyoruz Muslera, Nelson, Torreira, Omur'u diyoruz. Yani sıralamaları burada olumsuzluk anlamında Jesus dedikten sonra ikinci bir futbolcu anlamında bir kişiyi söylemi gibi bir durum. Yani Jesus'a tamamlıyoruz olayı. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi? O yüzden hani evet Jesus deyip ya şu futbolcu da sezonu şimdi Valencia senin düşünsene gol kralı olmuş bu ligde.
Evet.
Yani bu Fenerbahçe'nin bu hali yani üçüncü veya ikinci bitirecek gol kralı olmuş.
Tabii.
Şimdi sen Valencia'ya kötü diyebilir misin? Öyle veya bilir misin? Jesus dedikten sonra zaten ikinci bir neden sebep söyleyemiyorsun Fenerbahçe'nin bu hali için.
Böyle mesela bu sezon eleştirilerden ve bence haksız eleştirilerden çok fazla nasibini alan, hedef olan oyuncu Valencia. Unutulan bir dönem var. Galatasaray dolu dizgin giderken Valencia'nın son saniyelerde attığı, attırdıklarıyla Fenerbahçe ard arda 3-4 galibiyet aldı ve şampiyonluğa tuttu.
Tabii yani şimdi öyle
Mesela Valencia olmasa çoktan bitmişti iş mesela.
bakarsanız mesela bu Galatasaray'ın şu ankini konuşmak gerekiyorsa o zaman Okan Buruk ve Icardi'den önce Gomis'i ele alman lazım.
Sezon başında.
Sezonun başında Galatasaray'ı tutan futbolcuydu.
Biraz önce biz Açıkgöz'le konuşuyorduk. Şeyi hatırlasanız hocam. İlk haftalarda Murat Açıkgöz'le yani şey mi kovulur?
Açıkgöz. Murat Açıkgöz.
Valerien Ismael mi önce kovulur? Okan Buruk mu önce kovulur diye anketler açılmıştı yani.
Okan Buruk mu? Öyle diyoruz. Dedik. Herkes dedi. Jesus'u aldık, başka şeye koyduk.
Evet.